Buyurun buyurun, hoş geldiniz.
Eyvallah.
Hüsnücüğüm. Hüsnü kardeşim. Şükür kavuşturana.
Ne kavuşması oğlum, bir sakin tamam.
Müdürüm, ne şeref sizi burada görmek. Unutmadınız demek beni.
Tamam tamam hadi geç. İstesek de unutamıyoruz seni. Geç.
Aman estağfurullah.
Otur otur, sen de otur. İşimiz gücümüz var hadi.
Bir konu var. Yardımın lazım Ünal.
Başımla beraber müdürüm. Merve meselesi mi?
O tabii, başka ne olacak?
Ne biliyorsan anlat. Bizim işimize yarayacak bir şeyler söyle. Biz de senin hayatını kolaylaştıralım.
Söz mü müdürüm?
Söz tamam. Tamam.
Hüsnü?
Konuş lan konuş tamam.
Özel uçuşlarla başladı bu hostesliğe. O zamanki sevgilisiyle yurt dışından pırlanta getirip götürüyorlardı. Öyle yollarını buluyorlardı. Adam yakalanınca istihbarata yanaştı, kurtardı kendini. Şimdiki sevgilisi var ya Kürşat. Bu kaçak alkol ve tütün işine giriyor. Dayak mayak hikaye. Dövdüyse o kızı bu Kürşat manyağı dövmüştür Merve'yi. Benim bildiğimin hepsi bu kadar. İşinize yarar mı?
Yaramaz mı oğlum? Aferin lan. Müdürüm.
Bu Kürşat kaçak alkol işindeyse tam yılbaşı öncesinde zaten rahat durmaz.
Bulalım keselim hesabını işte.
Aynen.
İşte o kadar. Kesin hesabını. Herkesi kör edip duruyor.
Çok sağ ol.
Müdürüm? Ben ne olacağım müdürüm? Kolaylaştırırız demiştiniz. Tam olarak nasıl yani?
Ünal, hadi, hadi kardeşim, hadi, hadi
Götür şunu hadi.
Nasıl yani müdürüm?
içeri, hadi, hadi,
Hüsnü
Hadi hadi.
hadi kardeşim, hadi içeri.
başkomiserim. Hüsnü başkomiserim.
Hadi kardeşim.
Beni buralarda unutmayın başkomiserim.